Ard arda 5 gün değer kaybıyla kapanan S&P 500 endeksi 100 günlük hareketli ortalamasında destek bularak dünkü seansta yönünü yukarı çevirdi. Piyasalarda dikkatler önümüzdeki hafta salı günü açıklanacak olan TÜFE verisi ve FED toplantısına çevrildi. S&P 500 endeksinde yer alan 11 sektörün 9'u günü primle tamamladı. Bilgi teknolojileri %1.6, isteğe bağlı tüketim %1.05 primle en güçlü sektörler olarak öne çıktı. %0.5 gerileyen enerji ve iletişim sektörleri ise yükselişi sınırladı. Benzer bir görüntünün hakim olduğu Dow Jones endeksinde ise %1.4 primle isteğe bağlı tüketim ve %0.75 primle bilgi teknolojileri dikkat çekti. Ham madde %0.28, finans %0.18 kayıpla en zayıf sektörler oldu. Avrupa hisse senedi piyasaları gelecek hafta açıklanması beklenen faiz kararları öncesi ard arda 5. gün zayıf bir görünüm sergiledi. İşlem hacmi önde gelen endekslerin neredeyse tamamında 30 günlük ortalamanın altında kaldı. Euro Stoxx 50 endeksi gün içindeki volatil seyre karşın günü yatay tamamlarken FTSE 100 endeksi %0.23 değer kaybetti. DAX endeksi %0.02 yükselişte günü 14.264 puandan tamamladı. En çok yükselen sektörler %0.82 ile gayrimenkul, %0.71 ile temel tüketim ve %0.51 ile bilgi teknolojileri olurken en çok değer kaybeden sektörler %0.75 ile altyapı ve %0.46 ile isteğe bağlı tüketim oldu. Bank of America hazırladığı raporda Avrupa'da otomobil üreticileri için 2023 yılının zorlu olacağını açıkladı. Amerika'da günün dikkat çeken tek verisi olan haftalık işsizlik başvuruları beklentiye paralel 230 bin olarak açıklandı. Devam eden işsizlik başvuruları ise geçtiğimiz haftaya göre 62 bin artarak 1.671 milyonla Şubat ayından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Bugün Amerika tarafında üfe, toptan satış stokları ve Michigan Üniversitesi Güven Endeksi açıklanacak. Avrupa tarafında ise önemli bir veri akışı bulunmuyor. Beklentiye paralel açıklanan Amerika haftalık işsizlik başvuruları verisi sonrasında satışlarla karşı karşıya kalan dolar endeksi günü %0.30 kayıpla tamamladı. Bugün açıklanacak üfe ve salı günü açıklanacak tüfe verisi endekste önemli hareketlere yol açabilir. Tüm gelişmiş para birimleri dolar karşısında değer kazanarak seansı tamamlarken en çok değer kazananlar %0.69 ile Avustralya doları, %0.58 ile İsveç kronu ve %0.57 ile Norveç kronu oldu. Öğle saatlerinden itibaren yukarı yönlü bir seyir izleyen Euro dolar paritesi günü %0.47 primle 1.0555 seviyesinde tamamladı. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde de dolar karşısında genele yayılan kazanımlar oldu. Dolara karşı en çok değer kaybeden gelişmekte olan para birimi %1.17'lik kayıpla Macar florinti olurken en çok değer kazananlar arasında %0.57 ile Polonya zlotisi dikkat çekti. Altında enflasyon verisi öncesinde sakin bir seans geride kaldı. Gün içinde en yüksek 1794.87 dolar seviyesini kaydeden spot altın günü %0.1 primle 1788 dolar seviyesinde tamamladı. Altına kıyasla daha kuvvetli bir seansı geride bırakan gümüş ise %1.45 değer kazanarak günü 23.05 dolardan sonlandırdı.
Amerika hazine tahvilleri dün satıcılı seyir izledi. Rusya kaynaklı gelişmelerin yarattığı alım talebi sonucu %3.50 seviyesinin altına daralan 10 yıl vadeli tahvil getirisi %3.40 seviyesinden dönüş yaptıktan sonra dün %3.42 ila 3.50 bandında işlem gördü. Haber ve ekonomik veri akışının daha sınırlı olmasının yanı sıra gelecek hafta açıklanacak tüfe verisiyle Fed ve ECB toplantıları öncesinde oynaklık azalma gösterdi. Bir süredir negatif yönde farkın daha hızlı şekilde açıldığı 2 ila 10 yıl vade getiri farkı eksi 82 baz puan oldu. Türk Hazine Euro tahvilleri 2 günlük değer kaybının ardından dün alıcılı işlem gördü. Getiri eğrisi 10 ila 20 baz puan aralığında daralma gösterirken 545 baz puana yükselen ülke risk primi dün daha pozitif işlemler sonucu 530 baz puana geriledi. Geçtiğimiz ay ihraç olan 2028 vadeli hazine kıymetinde getiri %8.70 bölgesinde kapanış yaptı. Şirket tarafında lokal alımları gelecek haftanın yoğun gündemi öncesinde yavaşlamaya başladı. Son dönemde yaşanan rally sonrası lokallerin 2023 ila 24 bölgesinde satış ilgisine karşılık daha çok 2024 bölgesinde yine lokal ilgisi devam etti. Türk Telekom, Ülker ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi daha yüksek getiri sunan kıymetlerde bireysellerin düşük hacimli alımları öne çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.